Kaza Karaman Ereğli Karayolu üzerindeki düğün salonlarının bulunduğu kavşakta yaşandı. Karaman'dan Ereğli istikametine seyir halinde olan S T yönetimindeki kırk iki Y A sıfır seksen yedi plakalı otomobil, kavşakta dönüş yapmakta olan M Y idaresindeki yetmiş B H dokuz yüz on dokuz plakalı hafif ticari araçla çarpıştı. Kaza sonrası kontrolden çıkan otomobil savrularak yol kenarındaki fidan satışı yapan iş yerine dalarken o anlar güvenlik kamerasına yansıdı. İhbar üzerine kaza yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edilirken yaralıların yardımına ilk olarak çevredeki vatandaşlar koştu. Yardıma gelen bir vatandaş otomobilden dumanların çıktığını görerek aracın akü başlıklarını söktü. İtfaiye ekibi araçta sıkışan bir kişiyi kurtararak sağlık ekiplerine teslim etti. Aynı otomobilde bulunan yaralı üç kişi daha sonra kaza yerine gelen ambulanslarla kaldırıldıkları Karaman Eğitim Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Polisin kaza yerinde yaptığı incelemenin ardından araçlar çekiciyle kaldırılırken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Kaza nasıl oldu? Geçmiş olsun.
Sağ olasın. Geç işte vurdular ya, yapacak bir şey.
Sen yoldan mı geçiyordun?
Evet.
Geçmiş olsun. Sizde bir şey var mı?
Ya yok.
Bir kişisiniz değil mi şoför?
Yalnızım.
Geçmiş olsun tekrardan.